Bundan sonraki dönemlerde de daha yaşanabilir, daha nitelikli bir şehir olarak, kent olarak ortaya çıkacaktır.
AK Parti Sivas İl Başkanlığı, bugün düzenlediği istişare toplantısında Sivas'ta görev yapan basın mensuplarıyla bir araya geldi.
2030'dan sonra artık dünyada devletler değil şehirler yarışacak. Devletler değil, şehirler yarışacak. Yani altyapısıyla, tarihi kültür, tarihi birikimiyle, kültürel etkinlikleriyle, yine sportif etkinlikleriyle, belli alanlardaki sanayi birikimiyle şehirler önümüzdeki yıllardan itibaren dünyanın gündeminde daha önemli bir şekilde yer almaya devam edecekler diye raporlar hazırlanıyor.
Programın açılış konuşmasını yapan AK Parti Sivas İl Başkanı Yusuf Tanrıverdi, Sivas milletvekilleri ile birlikte ildeki son gelişmelere ilişkin kapsamlı bir değerlendirme ve bilgilendirmelerde bulunacaklarını ifade etti.
Grup başkanımız genel bir merkezi hükümetin yaptıklarını, Sivas'a gelen yatırımlar hakkında ve genel bir değerlendirme gündem hakkında da yapacak. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum katılımlarından dolayı.
Daha sonra söz alan Sivas Milletvekili Hakan Aksu, basın mensuplarına teşekkürlerini ileterek şehre kazandırılan önemli yatırımlar hakkında bilgi vereceklerini belirtti.
Biraz önce il başkanımızın da söylediği gibi 2023 seçimlerinin üzerinden 2 yıldan fazla bir zaman geçti. Tabii bu süreç içinde şehrimize kazandırdığımız çok önemli yatırımlar var. Bunlar inşallah biraz sonra Abdullah Başkanım tek tek bahsedecek.
Sivas Milletvekili Rukiye Toy ise toplantının hayırlara vesile olmasını dileyerek programın basın mensuplarının soruları doğrultusunda devam edeceğini kaydetti.
Değerli basın mensupları, sizlere sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kahvaltı programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah toplantımız hayırlara vesile olsun diyelim ve sizlerin soruları doğrultusunda da inşallah programımız devam edecek. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler konuşmasına 24 Temmuz Gazeteciler Günü'nü tebrik ederek başladı.
Öncelikle geçen hafta 24 Temmuz Gazeteciler Günü'ydü. Tabii bir araya gelmeyi de arzu ettik ama bizim maalesef Ankara programlarımız nedeniyle bir araya gelme imkanımız olmadı. Öncelikle ben gecikmiş de olsa 24 Temmuz Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Doğru haberin peşinde emek, gayret, çaba eden bütün emekçi, gazeteci kardeşlerimizi tebrik ediyor. Bu günlerini kutluyorum. Şehrimizin her alanında bizim bir ekosistem inşa etmemiz lazım. Şu anda hali hazırda ilimizin nüfusu 2025 güncel rakamlarıyla beraber 638 bin. Geçmiş yıllara baktığımızda aslında bir 10-15 binlik kayıp söz konusu. Bunu da incelediğimizde arkadaşlar aslında kırsalda bir azalma var. Köy ve ilçe nüfusumuzda. Aslında büyük ilçelerimizde ve il merkezimizde bir azalma yok ama kırsalımızda bir azalma olduğunu görüyoruz. Ama ben başlıkları halinde sizlere ifade ettiğim şehrimizin bundan sonraki döneminde ekosistem inşa etmemiz lazım. Her alanda bizim belli bir dengede şehrimizin kalıcı eserlerle bunu sürdürmemiz lazım geldiğini söylemiştik. Peki bu 2 yıllık dönem içerisinde ne gibi yol izledik? Bunu belli başlıklar halinde sizlere paylaşmak istiyorum.